İlgili belediyelerimiz tarafından da yürütülmekte. Bunun şu an önü açılmış durumda.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası yedinci Olağan Meclis Toplantısı'nı gerçekleştirdi.
Birçok talepler oluyor. Emin olun ki bunları yetkili kurullara, yetkili birimlere birebir ve anında
Ticaret Borsası'nda gerçekleşen toplantıya yönetim kurulu üyeleri, meclis üyeleri ve meslek komite başkanları ve davetliler yoğun katılım sağladı.
eğer ağır hasarlı veya orta hasarlı yıkılmış binalarınız varsa, ki var, birçok işletmeden çünkü bize böyle bir talep geliyor.
Kentin yeniden inşa ve ihyasına dair birçok konunun konuşulduğu toplantı sonrası Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Buluntu, Aksu Haber'e özel değerlendirmelerde bulundu.
Bugünkü olan meclis toplantımızı Büyükşehir Belediye'mizin katılımıyla gerçekleştirdik. Hem meclis üyelerimizin hem de sivil toplum kuruluşlarının merak ettiği imar planı ile alakalı son gelişmeleri, hem TOKİ konutları ile alakalı gelişmeleri ve şehre dair ne varsa hem karşılıklı soru cevap gibi bir görüşme oldu.
Başkan Buluntu değerlendirmelerinde birlik ve beraberlik mesajları verirken birçok projenin hayata geçirileceğini de işaret etti.
Güzel, verimli bir toplantı oldu. Aynı zamanda biz de bu bir aylık süre zarfında Ticaret ve Sanayi Odası olarak yaptığımız hizmetleri hem I L S cihazı, hem TUSAŞ A Ş'nin Kahramanmaraş'a gelişi, akabinde organize sanayi bölgeleri, organize sanayi bölgelerinin birleşimleri, bu gibi konularda meclis üyelerimize bilgi aktardık. Verimli, güzel bir toplantıydı. Teşekkür ediyoruz katılanlara.